Saygılı dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Lenkeran ve Neftçala bölgelerinde birçok işletmenin açılışını yaptı. Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Türksoy Başkanı ile kültür alanındaki ilişkileri görüştü. Gürcistan'da yirmi Ocak şehitleri anıldı. Sayın dinleyenler, haberlerimize geçiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev on altı Ocak'ta Lenkeran ve Neftçala bölgelerini ziyaret etti. Devlet Başkanımız Lenkeran ve Neftçala şehirlerinde birçok işletme ve merkezin açılışını yaparak bölgelerde oluşan koşullarla tanıştı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ayrıca Lenkeran ve Neftçala şehirlerinde ulusal lider Haydar Aliyev'in anıtını da ziyaret etti. Ağdam, Laçın ve Cebrail bölgelerinde Asan Hizmet Merkezleri devreye alınacak. Bununla ilgili bilgi on altı Ocak'ta Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Lenkeran Bölgesel Asan Hizmet Merkezi'nin açılışı sırasında verildi. İşgalden kurtarılan bölgelerde Asan Hizmet'le ilgili olarak Cumhurbaşkanlığı İdaresi Vatandaşlara Hizmet ve Sosyal Yenilikler Dairesi tarafından yedi ilde merkezlerin kurulması için tahliller yapıldığı bildirildi. Tahliller sonucunda Ağdam, Laçın ve Cebrail illerinde Asan Hizmet Merkezleri kurmanın fizibilitesi öngörülen başvuru sayısına ve coğrafi konumuna göre belirlendi. Aynı zamanda Şuşa şehrinde Asan Hizmet binasının inşaatı da sürüyor. Oylamanın ardından Azerbaycan'a gelen temsilcilerin seçimlerle ilgilenen tarafların istedikleri zaman burada basın toplantısı yapabilmeleri için tüm süreçlerin bağımsız medya merkezi aracılığıyla şeffaf bir şekilde yürütülmesi için koşullar yaratıyoruz. Azerbaycan Merkez Seçim Komisyonu Başkanı Mezahir Penahov, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin gazetecilere yaptığı açıklamada bu sözleri söyledi. Mezahir Penahov, Merkez Seçim Komisyonu olarak bu süreçlere katılmak için çalışmaların yapıldığını kaydetti. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacızade, Azerbaycan'ın yargı sisteminin uluslararası en iyi uygulamalara dayandığını ve buna müdahalenin kabul edilemez olduğunu söyledi. Bakanlık yetkilisi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Avrupa Birliği'nin Bakü Temsilciliği Başkanı Peter Michalko'nun Azerbaycan'ın yargı sistemine ilişkin görüşlerine yanıt vererek bu iddiaların tamamen asılsız ve sorumsuz olduğunu kaydetti.
Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov, eğitim uçuşları sırasında Mi sekiz askeri helikopterinin düşmesiyle ilgili olarak Kırgızistan Savunma Bakanı Baktıbek Bekbolotov'a taziyelerini iletti. Belirtelim ki Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te askeri helikopterin düşmesi sonucu bir kişi hayatını kaybetti, yedi kişi yaralandı. Azerbaycan, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Taraflar Konferansı'nın yirmi dokuzuncu oturumu COP yirmi dokuza ev sahibi olarak bazı beklentilerin olduğunu anlıyor. Bu Azerbaycan Ekonomi Bakanı Mikail Cabbarov tarafından Davos'taki Dünya Ekonomik Forumu'nda COP yirmi sekiz ve önümüzdeki yol başlıklı panelde söylendi. Bakan COP yirmi sekiz sayesinde enerji verimliliği, yenilenebilir enerji kaynakları ve diğer nüansların hacmini artırmaya odaklanmanın başarılı olduğunu kaydetti. Sürecin aynı forumda başarıyla uygulanması bir sorumluluktur. Burada asıl mesele finansman mekanizmalarının sağlanmasıdır ki bu da son derece önemlidir diye Mikail Cabbarov vurguladı. Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Reşat Mehmedov, Türk Kültür ve Miras Vakfı Başkanı Aktuti Raimkulova ve Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Yerkebulan Sapiyev'le görüştü. Görüşmede Türk devletleri arasında kültür alanında ilişkilerin derinleştirilmesi konusu ele alındı ve Türk Kültür ve Miras Vakfı'nın bu yönde yaptığı çalışmaların önemi vurgulandı. Gelişmekte olan ülkelerde temiz enerji yatırımlarının finansmanı konusunun bu yıl Azerbaycan'da düzenlenecek Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Taraflar Konferansı'nın yirmi dokuzuncu oturumunda ele alınması umut ediliyor. Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol, İsviçre'nin Davos kentinde düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'nda yaptığı konuşmada bunu söyledi. Ona göre geçtiğimiz Aralık ayında Dubai'de düzenlenen COP yirmi sekizde pek çok güzel sonuç elde edildi. Ancak temiz enerji yatırımlarını nasıl finanse edeceğimiz COP yirmi dokuz çerçevesinde Bakü'de tartışılacak bir konudur, Fatih Birol dedi. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Uzman Grubu'nun altmışıncı oturumu on altı Ocak'ta İstanbul'da başladı. Azerbaycan etkinlikte Dışişleri ve Ekoloji ve Tabii Kaynaklar Bakanlıklarından yetkililerin yer aldığı bir heyetle temsil ediliyor. yedinci değerlendirme döneminin başlangıcına ayrılan oturumun ilk gününde görüşülecek konular belirlendi. Kurumun geçmiş yıllara ait mali raporu ve gelecek yıllara ilişkin bütçe tahminleriyle bu konularla ilgili hususlar ve çalışma programı belirlendi.
on altı Ocak'ta Gürcistan'ın Marneuli kentinde kanlı dokuz Nisan olaylarının otuz beşinci yıl dönümü ve yirmi Ocak faciasının otuz dördüncü yıl dönümü dolayısıyla Ulusal Direniş ve Özgürlük Yolu sergisi ve Unutursak Unutuluruz temalı anma etkinliği düzenlendi. Marneuli'de Azerbaycan Evi tarafından düzenlenen etkinliğe Gürcistan'daki Azerbaycan ve Türkiye Büyükelçiliklerinin yetkilileri, Marneuli Belediyesi'nin yönetim ve milletvekilleriyle kamu temsilcileri katıldı. Azerbaycan'ın Tiflis Büyükelçiliği danışmanı Eldar Bayramov da konuşmasında Sovyet İmparatorluğu'nun bu katliamları yapmadaki amacının her iki halkın özgürlük ve bağımsızlık için mücadele etme kararlılığını kırmak olduğunu söyledi. Ancak istediklerine ulaşamadılar. Azerbaycan ve Gürcü halkları kendi kanları pahasına bağımsızlıklarına kavuştular. Ülkemizde bu yıl ilk kez düzenlenecek olan ritmik jimnastikte Avrupa Kupası'nın tarihi Avrupa Jimnastik Organizasyonu tarafından belirlendi. Yeni formatıyla öne çıkacak yarışma üç ile beş Mayıs tarihleri arasında Ulusal Jimnastik Arena'da gerçekleştirilecek. Avrupa Kupası Uluslararası Jimnastik Federasyonu'na üye olan tüm ülkelere açık olacak. Yarışmada genel, takım hesabı ve bireysel programda final musabakalar düzenlenecek. Değerli dinleyenler, ana haber bültenimizi dinlediniz.